Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı gelince söyle bu şarkıyı Bulut haydi sen de alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen ve tertemiz olduysan Bulut haydi sen de alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan, halkışla Vücudunu yıkadıysan ve mis gibi koktuysan Bulut Haydi sen de alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan, halkışla Tırnaklarını fırçaladıysan, halkışla Tırnaklarını fırçaladıysan ve tertemiz olduysan Bulut Haydi sen de alkışla Kulaklarını temizlediysen, halkışla Saçlarını kuruttuysan, saçını kuruttuysan Bulut Haydi sen de alkışla Şimdi tertemiz oldun alkışla Şimdi tertemiz oldun alkışla Şimdi tertemiz oldun Memisler gibi koktun Bulut Haydi şimdi uykuya